Koronavirüs nedeniyle konut kira sözleşmeleri feshedilebilir mi? Koronavirüs yani kovid on dokuz nedeniyle birçok insan kira borcunu ödemekte zorlandığı için oturduğu dairesinden çıkmayı düşünmekte ve haliyle sözleşmesini feshetmek istemektedir. Ancak her şeyden önce şunu bilmekte yarar var. Kira borcu bir para borcudur. Yani sizin kiracı olarak borcunuz oturduğunuz daire karşılığında para ödemektir. Haliyle benim param yok diyerek kira kontratının feshini talep etmek çok mümkün değildir. Burada öncelikle konut kira kontratlarından bahsedelim. Bu pandemi sürecinde herkes evine kapanmışken, yani evin kullanımı zaten mecburiyken sözleşmenin iptali çok da kabul görecek bir durum değil. Peki ne yapabilirsiniz? Sonuçta çalışamıyorsunuz ve her ne kadar işsizlik fonundan destek alıyor olsanız da bu size yetemiyor olabilir. Bu yüzden mesela ödemelerin birkaç ay tehir edilmesini talep edebilirsiniz. Bunun dışında yine uyarlama talebinde bulunulabilir yahut bununla ilgili dava açabilirsiniz. Nedir uyarlama? Sözleşme şartlarının mevcut şartlara göre yeniden düzenlenmesidir. Yani kovid on dokuz nedeniyle oluşan ekonomik şartlar ve zorlukların göz önüne alınıp kiranın o oranda indirilerek kira sözleşmesinin yeniden düzenlenmesidir. Bakın, bir noktayı atlamayalım. Eğer konuttan bahsediyorsak koronavirüs nedeniyle sözleşmenizi şu anda feshetmek haksız fesih olacaktır ve bu da sizi zarara sokacaktır. Burada konuyla dolaylı olarak aklımıza şöyle bir soru gelebilir. Ev sahipleri kiraların arttırıldığı bu dönemde artış yaparlar mı? Ya da yaparlarsa buna karşılık ne yapmak gerekir? Aslında burada kanundan ziyade ahlaki ve etik bir konu var. Bununla beraber mahkemeye uyarlama talebinde bulunacak olursanız bu hususu da muhakkak dile getirmenizde, yani dilekçenizi eklemenizde yarar olacaktır.